Ah bu ben kendimi nerelere koysam. Değerli öğrencilerim selamlar, merhabalar. Evet, 2020'ye süngerimizi çektik. 2021 yılı için, 2021 tayfa için gümbür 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 başlayacağız arkadaşlar. Evet, bundan tam 11 ay önce benim bir hayalim var diye kurduğum Bıyıklı Matematik kanalında binlerce öğrencinin yüreğine dokunduk. Binlerce öğrenciye istediği üniversitelere gitmeleri için rehber olmaya çalıştık. Fener olmaya çalıştık. Neydi hayalimiz? Türkiye'nin her yerinde hocam ben bu konuyu anlayamadım, hocam ben dershaneye gidemedim, hocam ben diğerlerinden neden daha farklı görüyorum diyen öğrencilere ulaşabilmek için bu kanalı kurmuştuk ve sizin yüreklerinize, sizin zihinlerinize dokunmaya bu yılda devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burası benim evim, benim stüdyom. Evimde her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Yazıyoruz, yazdırıyoruz, PDF'leri koyuyoruz. Bütün videoların render işlemleri, anlatım işlemi, kamera işlemi, her şeyi ben de tek başımıza sizler için mücadele etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ben üniversiteyi kazanmak istiyorum, ben hayallerime ulaşmak istiyorum diyen bütün öğrencilerimize rehber olmaya, ışık olmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi fazla uzatmadan neler yapacağız? Kanalımızda neler mevcut? Bir onlara değinelim. Ama önceden arkadaşlar ben sosyal medyayı çok fazla kullanan bir insan değilim ama işte Instagram'da Bıyıklı Matematik ve Selim 55, özellikle Bıyıklı Matematik Instagram sayfasını bu yıl aktif olarak kullanacağım. Sizler için paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Takip edin. Bir de aşağıya linkini koyacağım arkadaşlar. Bir Telegram grubumuz var. Şu anda 400-500 civarında bir öğrencimiz var. Geçen yıldan kalma öğrencilerimiz. Kendi aralarında güzel paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Kendi aralarında soru çözümleri yapıyorlar. Ben de arada girip onlara gördüğüm mesajlara bazı soru çözümlerini yapıyorum. Bazen soru atıyorum. Farklı paylaşımlar yapıyoruz. Linkini koyacağım aşağıya. İsteyenler girebilir. Gayet seviyeli bir şekilde gidiyor. Merak etmeyin. Evet, bu Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi gelelim bu yıl neler olacak? Bu yıl neler yapacağız? Bir onları anlatalım. Kafamızdaki bütün soru işaretlerini giderelim. Ondan sonra size farklı çalışmalarım da olacak. O çalışmalarım da gün geçtikçe göreceksiniz. Şimdi başlayalım. Önce TYT matematikle başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim hali hazırda video ders notumuzun da olduğu, evet, ilk göz ağrımız TYT matematik video ders notumuzun olduğu. Bunların PDF'leri de var. Bunları niye bastırdık arkadaşlar? Yazıcısı olmayan arkadaşlar için öğrenci dostu fiyatlarla dedik, bastırdık. İsteyen öğrencilerimiz satış adreslerini de aşağıya koyacağım. Oradan bakarsınız. Evet, şimdi TYT matematikte 152 tane konu, 8 tane ise işte soru çözümü dediğimiz, bunların içerisinde tabii bir sürü soru var. Yani kitabımızda 1548'di yanlış hatırlamıyorsam, bakalım tekrar. 1548 tane soru var zaten. Bunu çözen TYT matematiğin konularını tamamını A'dan Z'ye öğrenmiş olacak. Tamam mı? Yani bir soru bankası çözmüş olacaksınız. Konuları güzel bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Şimdi bu TYT matematik konularımız, videolarımız, geçen yılki videolarımız geçerli arkadaşlar. Hocam ben matematikte seviyem düşük. Hocam seviyem biraz daha iyi ama daha yukarı çıkarmak istiyorum diyenler bu videoları yalayıp yutacaklar. Bu videoların içerisinde TYT ve AYT'nin ortak konuları olan neler de var arkadaşlar? İşte permütasyon, kombinasyon olasılık, fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler, polinomlar gibi. Yani problemlere kadar olan kısımları, problemlere olan kadar kısımları böyle 80-90. videoda falan bitiyor herhalde problemlerden sonrası. Sonraki konular işte kümeler, mantık, istatistik gibi konular da var. Bütün her şeyi burada göreceksiniz. Bakın geçen yılki TYT sınavı bize gösterdi ki temel matematiği bilmeyenler duvara tosladı arkadaşlar. Yeni nesil çılgınlığına kapılanlar duvara tosladılar. He hocam yeni nesil oynatma listesi yapacak mısınız? Yapacağız arkadaşlar. Çok yakında, yaklaşık 20-25 gün, bugün işte 15 Temmuz, Ağustos'un 5'i gibi MİRAY yayınlarından arkadaşlar bomba gibi bir tane TYT soru bankamız gelecek. O soru bankasından da yine bir oynatma listesi yapıp sizleri sınava hem standart sorularla hem yeni nesil sorularla bomba gibi hazırlayacağım. Merak etmeyin, kontrol bende. TYT'de hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Ama hemen araya şunu sıkıştırayım. TYT'de sıkıntı çekmek istemeyen arkadaşlarımız her gün ne çözüyorlar? Paragraf çözüyorlar. Her gün ne okuyorlar? Kitap okuyorlar. Hocam kitap ne okuyacağız demişsiniz. Arkadaşlar alın klasikleri okuyun, tamam mı? Böyle çok da aşk romanı falan okumayın. İlginizi çeken şeyleri değil, daha farklı şeyleri okuyacaksınız. Evet, şimdi TYT matematik konusunu hallettik. TYT'den 152 tane konu videomuzu izliyorsun. Çat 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 çat. Video ders notunu alıyorsun veya PDF'ten çıktısını alıyorsun. Üstünden soruları çözerek gidiyorsun. Ondan sonra ayın 5 Ağustos gibi çıkacak dedik MİRAY yayınlarından TYT soru bankamız, platin kitap olacak o da. Altın kitabımızın serisi. Hemen zaten videolarla uyumlu olmuş olacak, ondan da soruları çözerek götüreceksin veya elindeki soru bankasından da çözebilirsin. TYT matematikte sıkıntımız yok. Hemen geldik AYT matematiğe. Şimdi arkadaşlar AYT matematikte geçen yıl türev, integral, limit gibi konular olmadığı için biz dizilerde konu anlatımlarımızı kesmiştik. Şu anda bizim neyimiz eksik sadece AYT konu anlatımlarımızda? Bomba gibi bir AYT anlatımı oldu değil mi? Bir sürü mesaj geliyor arkadaşlar. İnanın hiç AYT olmaz yapmazken çok yüksek netlere ulaşanlar var. AYT videolarımız bomba gibi oldu. Hiçbir yerde bulamayacağınız ayrıntılı anlatımlar, trigonometri, fonksiyonlar, dönüşümler, her şey var. Şimdi Buranın içerisinde ne yok sadece dedik, limit, türev ve integral yok arkadaşlar. Limit ve türev ve integrali de şeylerini hazırlıyorum arkadaşlar. Açıkçası okulların açılmasını bekliyorum ne olur ne olmaz diye. Şu anda AYT kısmı sizin için yeterli durumda. Limit, türev, integral anlatımları gelecek. Hocam bunun video ders notları çıkacak mı diye soruyorsunuz hemen biliyorum. Evet arkadaşlar çıkacak ama onların video ders notlarının çıkması Ekim ayı gibi olacak diye düşünüyorum. Bir önümüzü görmemiz lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kendi başıma bastırıyorum bunları. Yani böyle sınavda herhangi bir işte okulların açılmaması durumunda bir şeyler olur mu diye tedirginlik var. O yüzden biraz beklemek istiyorum. Ama PDF'leri altlarda var. PDF'lerde birazcık yanlışlıklar var biliyorum. Çünkü Mahmut abiden dizgiden geldiği gibi paylaştım onları. Hiçbir düzeltmelerini yapmadım. Kısa süre içerisinde düzeltmelerini yapıp daha az yanlışlı olan, hatta yanlışsız halini yükleyeceğim. Merak etmeyin. Yani AYT videolarına da başlıyorsunuz. Bu AYT videolarının içerisinde şunu ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi polinomlar, ikinci dereceden karmaşık sayılar gibi olanlar buradaki videolarla buradaki videolar aynı. Hocam peki bunlar için farklı sorular gelecek mi? Konu anlatımı burası için bir polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar yapmayacağım ama burası için şunu yapacağım arkadaşlar. Taş gibi sorulardan, bomba gibi sorulardan oluşan polinom. Tamam mı? Polinom. İşte ikinci dereceden denklem, bakın konu anlatımı değil. Sadece taş gibi soruların olduğu, böyle tam sınavlık soruların olduğu bir seri yapacağım. Polinom, ikinci dereceden denklem, buna da karmaşık sayı da ekle. İşte neyi ekleyelim? Burada per, kom, olasılık da var. Buraya yine per, kom, binom ve olasılık gibi konulardan konu anlatımı değil, bir tek koşullu olasılığımız yoktu. Koşullu olasılığı anlatacağız. Ekleyip bunları bitireceğiz. Ve neyi unutmuyoruz? Hemen sen de gel buraya. Altın kitabımız geçen yıla damgasını vuran arkadaşlar. Eline alan bırakamayan MİRAY Yayınlarından çıkan AYT Soru Bankamız. Çözümleri zaten kanalımızda mevcut. Video çözümleri de yükleniyor. Size AYT konusunda en temelden en tepeye kadar çıkaracak bir kaynak oldu. Hemen bunu da alıyorsunuz. AYT çalışmalarınıza rehber bir şekilde bunu da götürüyorsunuz arkadaşlar. En çok gelen sorular şimdi. En çok gelen hocam geometriyi ne yapacağız? Hocam bu geometri başımıza bela hocam, şu geometriyi halledelim hocam. Evet, geçen yıl arkadaşlar sınavı erkene çekmelerinden dolayı geometriyi bitirememiştik. Neyi bitirmiştik ama? Analitik geometri ve dönüşümler geometrisini 20 normal analitik videosu, 6 dönüşümler videosu, yani 26 videoda analitik ve dönüşümleri bitirmiştik. Bunu yalayıp yutun. Bu anlatımı, o soruları hiçbir yerde bulamazsınız. Burayı yalayıp yutun, PDF'leri de altlarında var.
Tamam mı? Burası bitmişti. Sonra hocam normal geometri kısmı TYT, AYT normal geometri kısmında neler var? Arkadaşlar sadece 12 video çekebilmiştik. Hatta o videolar ilk kanalı açtığım zamanların olduğu için ses ilk videolarda ses, görüntü falan kötü. Onları idare edin ama sonrakilerde <laughs> düzeliyor, merak etmeyin. 12 tane videomuz var. Bu 12 video ne arkadaşlar sadece? Doğruda açı ve üçgende açı. Yani burada kalmıştık ama bu yıl çok kısa zaman içerisinde şu dediğim gibi soru bankasıyla uğraşıyorum şu anda. O soru bankasını hallettikten sonra hemen videolarını çekmeye başlayacağım. Üçgenleri bu yıl bitireceğiz arkadaşlar. Üçgenleri bu yıl haşat edeceğiz. Hiç böyle görmediğiniz farklı soru kalıplarıyla en temelden en tepeye, bizim sloganımız bu değil mi? En temelden en tepeye geometri konularında götüreceğiz. Yapacaklarımızı kısaca anlattım. Kısa zaman içerisinde rehberlik videolarımız, üniversite sınavı ile ilgili videolarımız, her şey gelmeye başlayacak. Ve şunları da yapacağız. Onları da şöyle bir şey de yapacağım. Onu da anlatayım size. Konularla ilgili mesela temel kavram çalışacaksınız. Temel kavramlarda çıkmış soru analizleri gibi şeyler yapıp onların başlarını atacağım. Ve şunu da söyleyeyim. İlla oynatma listesinden gitmek zorunda değilsiniz. Konu konu oynatma listeleri de yaptım. İsteyenler onlardan da takip edebilir. PDF'leri de var altlarında. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel çalışmaya başlıyorsunuz. Kitap okuyorsunuz. Paragraf çözüyorsunuz. Matematik seviyem birazcık iyi diyenler neye başlıyor dedik? Problemlere hemen bir an önce başlıyor ve bu işi götürüyorsunuz. Hocam ben mezuna bırakmak istiyorum diyen arkadaşlar var 2020'de sınava girip. Eğer mezuna bırakmayı düşünüyorsan, başlamazsan geçen seneki emeklerinin %60'ı çöpe gider, unutmuş olursun. Bir an önce ders çalışmaya başlıyorsun. Zaten 2021 tayfa başladı değil mi? Başladı. Evet, şimdi hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu yılda yanınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.